Hoş geldin abla.
Hoş buldum. Hasta ayağına geldim. <laughs> Ben çok hastayım.
Ya.
Geçmiş olsun. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Normalde doktor ayağınıza geldi denir. Ben diyorum ki hasta ayağınıza geldi.
Tamam. Bu
Aynen ben.
Benim boğazım çok ağrıyor. Bir öksürük gitmiyor ya.
ayaklarda başladım söyle. Başında, boğazında, akciğerinde, midende çekilmeler başlayacak. Ayağında hissediyorum.
Ayağımda serinlik hissediyorum.
Tamam. Seni tedavi edecek olan enerji ayağından girmeye başladı. Başının tepe kısmında çekilme başlayacak. Boğazında çekilme başlayacak. İlk baş boğazındaki biraz boğar gibi olur. Güneş abla, çekilmeler nerede başladı?
Efendim? Ee, ayaklarım da bileklerime kadar.
kırk tane Güneş abla. kırk. iki, iki gün içerisinde yapılmış. Anladın mı?
Anladım ve e, doğru hissediyorum.
Tamam.
Bir de ruh halimde bir değişim oldu. Hiç hoşuma gitmiyor bu. Biri ağzını açsın geriliyorum ama cevap vermiyorum.
Hmm. Hmm. Öfke, evet. Ondan mı? Evet. Aynen, işlemden dolayı öfke var. Başının tepe kısmında çekilme başladı mı?
Ensemde bir sıcaklık var.
Güzel.
Bir de yine esneme başladı.
Tamam.
Bu kadar hızlı mı Halil? Benim boğazımda yumuşama başladı.
Yok yok yok.
Güzel. Güzel, güzel, güzel. Boğaz yumuşak. Zaten çekilme odur Güneş abla. Çekilmeler nerede var? Anlat bize abla. Nerelerde uyuşma, çekilme, ısınma var? Bize anlat.
Benim e, ellerimde, el bileklerim, ensemde. Bu defa böyle parça parça
Hmm.
dizlerime kadar yaklaştı biraz.
Hı hı.
E, boğazımdaki yumuşama hissedilir derecede ama.
Güzel.
Evet.
Güzel. Başındaki ağırlığı da kaldırıyor.
Alnımda bir sıcaklık oluşmaya başladı.
Aynen. O çekilmenin hızıdır. Güzel. yüzde kırka gelmiş rahatlık. Artıyor değil mi Güneş abla?
Evet. Halil sen neredeydin?
Maşallah.
Benim öksürmekten ciğerim çıkıyordu.
Ben buradayım da. yüzde elli beşe gelmiş rahatlama. Kabul ediyor musun?
<laughs> Kabul ediyorum Allah'a şükür. Şaşırabilir miyim? <laughs> Yine şaşırıyorum.
Evet. Öksürüyordum diyor. Ne oldu öksürüyor?
<laughs> Gitti.
Hasta mıymışsın?
Değilmişim.
İlk geldiğinde sesi böyle şey hani grip olur da sesi değişir ya. Ses tonu değişikti, şu an normale geldi.
Evet.
Evet. O yüzden ilk başta dedim ya abla. İlk geldiği sesi özellikle başa al.
Tamam.
Benim benim anladığım kadar bak benim anladığım kadarıyla bir aynı bir erkek sesi tonundaydı geldiği kadar kardeşim ama şimdi normale döndü.
Editleyeceğiz yine.
Evet.
Çok kötüydü boğazım.
Doğru. Hmm.
Evet, normale döndü.
Şu an nasılsın abla?
Daha iyiyim.
Üstündeki ağırlık yüzde kaç gitti? Böyle bir bak bakayım. Rahatlama. Yüzde kaç rahatladı?
Yüzde yüzde kırk gibi.
Yüzde kırk kaldı, doğru mu?
Hı hı.
Tamam.
Cemal abi, sesim nasıl geliyor?
Vay şu anda vallahi düzel, yani normale döndü.
<laughs> Erkek gibi gelmiyor değil mi artık?
Önceden ya böyle yo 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 normale döndü kardeş. <laughs> Yani mafya babaları gibi konuşuyorsun ya, ben hastayım, boğazım ağrıyor. <laughs>
Hmm. Şu an nasılsın? Daha da rahatladın mı?
Daha rahatım. Kendim daha hafif hissediyorum. Halil, ben söyleyecektim, sen fark ettin.
Kadar.
Böyle zihnimde de bir karışıklık vardı. Odaklanamıyordum. Şimdi o berraklaşıyor sanki.
Hı hı.
Daha iyi.
Çekiliyor. Çekiliyor. Böyle.
Aynen öyle. Benim kontrolüm dışında böyle odaklanamıyorum, sanki zihnim kilitlenmiş. Ama şimdi açıldığını hissediyorum.
Aynen.
Bak, A çenem de açıldı.
Güzel. Güneş abla şaşırıyor şimdi, değil mi? <laughs> Zihnin açılıyor.
<laughs> Evet.
Sanki, aynen, sanki başında, başına böyle odalar doluydu. Başın bir odadır. Odalar doluydu. Odaların boşaldığını, etrafın boşaldığını hissediyorsun, değil mi?
Aynen öyle. Halil, Allah razı olsun senden. Kafamın içinde bir ağırlık vardı. Benim kontrolüm dışında. Bayağı hafifledi. Sanki gözümün önü açıldı yani.
İnşallah, inşallah daim olur.
İnşallah.